Bugün buraya öğretmen sömürüsünü kendisine ilke edinen ve bu ilkeyi bir gelenek haline sürdüren Doğa Koleji'nin önüne geldik.
Sömürü sizin doğanızda var.
Sömürü sizin doğanızda var. Sömürü sizin doğanızda var.
Doğa Koleji'ni biraz tanıyalım. Aralık 2005'te Doğa Eğitim Kurumları Limited Şirket adı ile Doğa Koleji açıldı. 10 yıl gibi kısa bir sürede 29'u İstanbul olmak üzere Türkiye genelinde 52 okul sayısına ulaşan Doğa Koleji'nin 2023 yılında 21 bin öğrencisi ve 3 bin öğretmeni vardı. Bugün bu sayı çok daha fazla. 2011 yılında Türkmen isimli yatırım fonu aracılığıyla uluslararası yatırımcılara hisselerin yarısından fazlasını satın alarak Doğa Koleji'nin hissedarı oldu. 2000 yılında kurulan özel bir sermaye şirketi olan Türkmen danışmanlığını yaptığı yabancı yatırımcıları Türkiye'de büyümeyi hedefleyen şirketlere yönlendiriyor. Söz konusu ortaklıktan sonra üniversite açmak için YÖK'e başvuruda bulunan Doğa Koleji 2013 yılında anaokulundan liseye farklı kademelerde eğitim veren Doğuş Eğitim Kurumlarını satın aldı. Anaokulu ve kolejlerin ismini değiştirerek Doğa Koleji bünyesine katılan Doğuş Üniversitesi ismiyle üniversite alanına da giriş yaptı.
Patronlara güvence eğitime darbedir.
Patronlara güvence eğitime darbedir. Patronlara güvence eğitime darbedir.
Kurucu Fethi Şimşek'in Doğa Grubu adı altında bir yapılanma ile medya, iletişim, demir çelik, inşaat, gıda gibi birçok farklı alanda yatırım yaptığı da biliniyor. 2016 yılında farklı faaliyetlerine devam eden Doğa Koleji, açtığı yeni kampüslerle öğrenci sayısını katlayarak ve özel okul alanında tekelleşmeye devam etti. 2016 yılında darbe girişimi sonrası birçok özel okulun cemaat bağlantısı sebebiyle kapatılıp devlet bünyesine geçilerek büyük oranda İmam Hatip Okulu olarak devam etmeleri sağlandı. Bu süreçte Doğa Koleji'nin kampüslerinin de kapısına kilit vuruldu. Bu kapanışın ardından okulun metal yapı konutu satışı gerçekleştirildi. O esnada Doğa Koleji'nin sahibi olan Metal Yapı Konut Şirketi'nin inşaat sektöründe de faaliyetleri vardı. Ve okuldan elde ettiği geliri inşaat işlerine kaynak sağlamak için kullandı. Ancak bu kaynak öğretmenlere aktarılmadı. Öğretmen maaşları aylarca ödenmedi.
Taban maaş hakkımız geri alacağız.
Taban maaş hakkımız geri alacağız. Taban maaş hakkımız geri alacağız.
Bir araya gelen veli ve öğretmenler eylemlerinde yazan dövizlerde öğretmenin maaşını betona gömdünüz şeklindeki gerçeklikle yer aldı. Borç batağından kurtuluş için okul İstanbul Teknik Üniversitesi'ne devredildi. Sonrasında İTÜ ETA Vakfı ile birleştirildi. Devir sürecinin resmi olarak tamamlanmasının ardından kurum İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji ile eğitim öğretime devam etti. Ancak kurumun ticari sahipliği vakfın iştiraklarının Arı İnovasyon ve Bilgi Eğitim Hizmetleri Anonim Şirketi'ne devredildi. Bu şirketin yönetimi ise 2022 yılında Şubat ayında İTÜ ile yapılan sözleşme ile Bilgi Üniversitesi'nde sahip olan Can Holding'e devredildi. Güncelde Doğa Koleji Can Holding bünyesindeki Can Eğitim grubunda. Aynı şekilde İstanbul Bilgi Üniversitesi Vakfı'nda öyle. Can Eğitim Grubu tarafından satın alınan okul 2022 yılında yaklaşık 260 milyon TL kar ile Türkiye'nin en çok kar eden eğitim kurumu olmasına rağmen kurumunda eğitim veren öğretmenler haklarını alamadıkları için eylem yaptı.
Eğitim haktır, satılamaz.
Eğitim haktır, satılamaz. Eğitim haktır, satılamaz.
Eğitimi ticaretleştiren, tekelleştiren, holdingleri kucağına bırakan, eğitim emekçilerinin haklı ve meşru taleplerini görmezden gelen, özel kurum patronlarının servet biriktirmesine alan açan eğitim politikaları anlayışına karşı öğretmenler Doğa Koleji'ne, Can Holding'e ve tüm eğitim tüccarlarına boyun eğmedi, sendikamızda örgütlenip mücadeleye başladı.
Yalnız değiliz, sendikalıyız.
Yalnız değiliz, sendikalıyız. Yalnız değiliz, sendikalıyız.
Yıllardır süren sorunların için uzun bir zamandır Doğa Koleji yöneticilerine sesini duyurmaya çalışan öğretmenler haklı ve meşru taleplerinin önce görmezden gelinmesiyle karşılaştılar.
Patronların kölesi olmayacağız.
Patronların kölesi olmayacağız. Patronların kölesi olmayacağız.
Doğa Koleji'nde öğretmenlere su dahi verilmedi. Öğretmenler sefalet ücretlerine mahkum edildi. Brüt üzerinden yatırılan ve vergi kesintileriyle kuş kadar kalan ücretler öğretmenleri açlığa itti. Mesai dışında çalışılan etkinliklere kanuni olan çift mesai ücretlendirmesi yapılmadı. Ek ders ve doldurma dersler ücretleri tam yatırılmadı. Bordrolar ve iş sözleşmeleri öğretmenlerden gizlendi. Yeni dönem sözleşmelerinde öğretmenler çok düşük ücretler ile teklifler aldı, aşağılandı.
Baskıya, mobbinge, sömürüye son!
Baskıya, mobbinge, sömürüye son! Baskıya, mobbinge, sömürüye son!
Tüm bu hak gaspları karşısında sendikasında örgütlenerek mücadele başlatan öğretmenler, kurum yönetiminin hakkımızda tutanak tutarız, diplomalarınızı yakarız, işten atarız, sözleşme zamanı görüşürüz gibi tehditlerle baskı altında tutmaya çalışıldı. Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası'nın öğretmenlerinin haklı talepleri için Doğa Koleji yönetimi ile görüşme çağrısına karşılık Doğa Okulları Avrupa Bölge Koordinatörü Yeşim Bilici birkaç zibidi diyerek hakaret etti. Haklarının bilincinde birleşmiş öğretmenlerin karşısına çıkmaya cesaret edemeyen patronlar ve idareciler kampüslerde arkadaşlarımızı tek tek ikna odalarına alarak tehdit edip mücadeleden vazgeçirmeye çalıştı. Çeşitli kampüslerde sendikalı arkadaşlarımızı sendika faaliyetlerini engellemeye çalışarak suç işledi.
Emeğimiz olmazsa bu binalar taş olur.
Emeğimiz olmazsa bu binalar taş olur. Emeğimiz olmazsa bu binalar taş olur.
2 sene önce öğretmenlere karşı işlenen tüm bu suçlar geri de verildi mi? Hayır. Medya, otelcilik, enerji, elektrik, hastane, petrol, yayıncılık ve eğitim gibi birçok sektörden müthiş kar elde eden Can Holding, bünyesindeki Doğa Koleji öğretmeni haklarını gasp etti. Öğretmenleri açlığa ve sefalete mahkum ederek suçlarını büyütmeye devam ediyor.
Taban maaş hakkımız geri alacağız.
Taban maaş hakkımız geri alacağız. Taban maaş hakkımız geri alacağız.
Kurumları önünde Can Holding'in yönetim kurulu Başkanı Kemal Can'a, Murat Can'a ve Doğa Koleji yönetimine sesleniyorum. Öğretmen haklarını gasp etmekten derhal vazgeçin. Öğretmenler çalıştığı kurumların birer olay yeri mahalle haline olmasını istemiyor. Öğretmenler mesleğini insani çalışma koşulları altında severek ve isteyerek yapmak istiyor.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Her geçen gün daha da büyüyen, küreselleşen ama öğretmenlere yansımayan zenginliğinizi biz biliyoruz. İsterseniz kârlarınızdan küçük paylarla dahi öğretmenlerin sorunlarını çözebileceğinizi de biliyoruz. Biz Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası olarak buradan dillendiriyoruz. Çözüm istiyoruz. Taleplerimiz net, insani ve karşılanabilir. Doğa Koleji ve Can Holding yönetimi öğretmen düşmanı olarak anılmak istemiyorsa öğretmenlerin taleplerini karşılamalı, sömürü koşullarından bir an önce vazgeçmeli. Bizler işimizi yaparken geçinebilmek, insani koşullarda yaşamak istiyoruz. Çözüm için işverenler de elini taşın altına koymaya, öğretmenin mutsuz olduğu kurumlarda eğitim olmaz, huzur olmaz. Çocuklarımızın ve eğitimin yarını için sorunlarımızın çözülmesi şart. Çözüm için Can Holding dahil tüm sorumluları görevini yapmaya çağırıyoruz. Özel sektör öğretmenleri yalnız değildir. Doğa Koleji öğretmenleri yalnız değildir. Yaşasın örgütlü eğitim mücadelemiz, yaşasın öğretmen sendikamız.
Yaşasın öğretmen sendikamız!
Yaşasın öğretmen sendikamız! Yaşasın öğretmen sendikamız!
Öğretmeniz haklıyız, kazanacağız!
Öğretmeniz haklıyız, kazanacağız. Öğretmeniz haklıyız, kazanacağız.
Çok vaktinizi almayacağım. Doğa Koleji Can Holding bünyesinde biliyorsunuz. Ayşe Hocam da anlattı. 2022 yılında 260 milyon lira kar açıklamış bir şirketten bahsediyoruz. Doğa Koleji'nde sömürü var. Bu kar da bu sömürüden kaynaklanıyor. Bunu biz öğretmenler biliyoruz. Taban maaş yasasının yokluğundan kaynaklı düşük yoksulluk ücretlerine öğretmen çalıştırıyorlar. Belirli süreli sözleşmelerden kaynaklı olarak bundan istifade ederek 8-9 ay çalıştırdıkları öğretmeni işten çıkarabiliyorlar. Önceden haber vermeksizin. Bu sömürü sadece doğa okullarında yok. Türkiye'nin dört bir yanında binlerce özel öğretim kursunda, rehabilitasyon merkezlerinde, özel eğitim kurumlarında ve diğer kolejlerde de var. Biz bu sömürüye daha fazla tahammül etmeyeceğiz.
İstanbul'dan Ankara'ya kadar yürüyerek getirdiğimiz insani taleplerimiz vardı. Herkes biliyor. Bu taleplerin acilen karşılanması gerekmektedir. Öğretmenler daha fazla beklemeyecek. Bu konuda taleplerimiz birinci olarak taban maaş yasasının tekrar yürürlüğe sokulmasıdır. İkinci talebimiz belirsiz süreli iş sözleşmelerinin yasalaştırılmasıdır. Eğitim iş kolu talebimiz üçüncü talebimizdir. Ve son olarak da kamudaki meslektaşlarımızla eşit özlük haklarına kavuşmak isteğimizdir. Bu talepler daha fazla bekleyemez. Biz bu kölelik şartlarına daha fazla tahammül edemeyiz. Yaz aylarında işsiz çalışmak istemiyoruz, maaşsız çalışmak istemiyoruz. Dolayısıyla önce Milli Eğitim Bakanı'nı ve komisyon üyelerini komisyonu toplamaya ve çözümü hayata geçirmeye davet ediyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Yüz binlerce öğretmen taban maaş bekliyor.
Yüz binlerce öğretmen taban maaş bekliyor. Yüz binlerce öğretmen taban maaş bekliyor.
Basın açıklamamız bitmiştir. Teşekkür ederim.